Biliyor musun? Sertliği falan.
Şunu şöyle bıçak vereyim.
Evet, merhaba arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun. İyi günleriniz olsun değerli canlar. Böyle. Şimdi şu damarlarını alacağız. Ee, sarmak için hazır ediyoruz böyle. Şu damarlarını güzel günlerle alıyoruz. Soğuk suda yıkıyoruz, haşlıyoruz.
Sen al biz şey yapalım o zaman.
Tamam.
Evet. Sen al, biz saralım beş dakika. Olur mu?
Olur mu?
Hı.
Geç sen.
Heh, ver bana da canım, ben hemen.
Sen o zaman kes, biz burada saralım. Ay canım, ellerini yerim senin kız.
Evet.
Nereden de karşıladım seni, gördüm. <laughs> Canım benim ya. Biz sabah arkadaşımla yürüyoruz güzelce.
Oh ne güzel, ne güzel ama. İyi yapmışsınız. Sağlıklı.
Sabah aşkım o benim. Görmeyince duramıyoruz biz.
Oo, oo, harikasınız. İyi yapmışsınız.
Geçen gün e, koştum koştum yetişemedim.
<laughs>
E, neyse dedim hadi yürüsün. Sen biriyle yürüyordun.
Demet mi vardı ki?
Şöyle alıyorum.
Birisiyle yürüyordun sen. Yok, e, kimidi ki? Ötekilere de yetişemedim.
Şeydi, Melahat abla.
Olabilir.
Melahat ablaydı. Başka kimse yoktu.
E, şey,
Melat.
Bizim akraba.
ötekilere de yetişemedim.
Hı.
Ondan sonra neyse bugün böyle olsun dedim.
Benim Melahat olmasın.
Yok, yok, yok.
He?
Bu da başka.
Yok yok, olabilir.
Başka yer.
Hı hı, bu da
Orta yaş oluyorlar ya.
Bir tane Melahat'ım
başka.
Benim görümcemin de Dünür'ün ablası oluyor.
var.
Şu şeyde oturuyorlar, Özdoğan'ın karşısında.
Hı, doğrudur.
Tekin turşuyu atabilirsin böyle dilip dilip.
Hmm, evet evet onu turşuya atayım.
Şöyle olabilir mi?
Olur olur öyle.
Hı.
Küçüklü büyüklü saralım hayatım, hiç önemli değil.
Hı.
Yeter ki sarılsın. Şu biraz büyük oldu ya, neyse.
Olsun, onlar da bir şey olmaz bacım.
Onları alta koy, bir şey olmaz.
Hı.
Aynen aynen.
Yo yo, o, o incecik, hiçbir şey olmaz.
Bu bacım fındık, fındıklılı.
Kim?
Bu bacım.
Gerçekten.
He.
Dayımın gelini de Fındıklılar.
Ha,
Hı hı.
Bak şimdi size akraba
kimse?
Şey Birsel.
çıkarayım ben.
He, Cumhur'un kızı.
Uzun boylu.
İzmir'de oturuyor.
Vallahi kimin kızı olduğunu bilmiyorum da.
İzmir'de mi duruyor?
Yo yo burada oturuyorlar. Keşlik'te evli.
Yok. Fındıklı.
Dün Emine Hanım da götürdü. Hmm.
Evet. Görüyor musun beni şekerim? <laughs> Evet.
Görüyorum görüyorum.
Elini görüyor elini.
Gör gör. Evet, elim gözükecek zaten.
Ha, elim de biraz şey.
Şöyle ayarla beni.
Hı, şimdi oldu.
Oh.
Ne yaptın?
Vallahi ne yapayım, çörekleri yaptık.
Hı hı.
Attık. Bahçeyi sürdürdüm.
Evet.
Ondan sonra bir arkadaş gel he, bir arkadaş geldi, bahçeyi sürdürdük.
Görüyorum görüyorum. He.
Ay o da bir tatlıymış, bir tatlıymış. Gül gül beni öldürdü.
Kim o? Kim o?
Şey, bahçeyi sürenin eşi.
Hmm.
Çok tatlı, çok.
Birine mi sürdürdünüz?
He, bizim o taraflı o da.
Hmm. İyi.
Karacıklı e, hanımı ile birlikte geldi. Hem tanımış olduk, hem hem tanıştık, hem sürdürdük.
Hmm. Hmm.
Sohbet, muhabbet oldu yani.
İyi.
Hı. Bugün de değerli canlar, Bacıya lahana sarması yapıyoruz.
Evet.
Ee, kalan yaprağımı sardım evdeki.
Hmm.
Götürdüydüm bağa. Bağda sardık güzel geneli.
İki yönden yeşerir senin daha güzel olur bacım.
Evet. İnşallah günümü orada yapacağım.
Çaylarımızı içeriz güzel güzel. Arkadaşımı da getiririm.
İnşallah. Gelsin.
Gelirim gelirim.
Bir
Ne
Bir törtör alayım.
yazın yazın
tarafta sizin bağ?
Eski ekim bağlarının orada.
Ha.
çok güzel yeri.
Hı.
Bağının yeri çok güzel.
Görümceninki de o
Hmm.
Görümce.
biraz daha ileride.
Yok, bizim hemen yakında, çok yakın olduğu için.
Yani.
Kaynımki de içeri bağlardı.
Bir törtör alacağım, törtör.
Alacaksın mı?
<laughs> Ay çok güzel oluyor.
Alacağım.
Bedeyi mi kıskandın?
Yok bedevi.
Seni kıskanç seni.
<laughs>
Ay aşkım benim.
Söylemem mi? Şikayet etmem mi seni?
<laughs> Yok bedevi.
Arkadaşımızı niye kıskandın?
Ay canım benim, o bir
Ben de
<laughs>
tane.
eltime diyorum alayım seni bindireyim anca ben seni götürürüm diyorum, o
Hı.
Ee,
şey yaşlı biraz.
He.
e,
Ondan sonra diyorum kaynıma diyeyim de alsın da seni götüreyim ondan diyorum.
alır mı?
Allah'ım.
O alır.
Alsın alsın. Kız güzel oluyor, çok güzel oluyor.
Aynen.
Seni bana götürsün getirsin yeter bacım,
He.
He, zaten ben bağa gider gelirsem yeter zaten.
gidersin.
Ben başka bir şey istemiyorum.
Evet.
Ehliyet alayım dedim, herif bırakmadı. Ne yapayım?
Aynı benimki gibi. Şimdi de nasıl pişman.
Şimdi şimdi.
Şimdi. Ha. Şimdi de benimki diyor al beni beş kafayla nasıl gideyim de ehliyete diyor.
Yani yok, ben alırım.
Ben de pekiştirmeyi düşünüyorum ben de.
İzin versin ben alırım. He?
Ben de pekiştirmeyi düşünüyorum çünkü köye git ev falan yaparsak ben de arabasız gide var.
Senin var mı ehliyetin?
Bacımın var.
Ulan var da ne duruyor?
Kız ben pekiştiremedim işte.
Ha, benim yok ki, ben tır dönüyordum Çorum alt üst ediyorum.
Önce arabamız yoktu. Şimdi de arabamız var. Korkuyorum. Bir da benzin pahalandı.
<laughs>
Daha yeni yeni toparlanıyor.
Olsun. Yine de şey yapma.
Olsun, hayırlısı olsun bacım.
Dur şey yapacağım işte köye
Ee, alıp da ehliyeti cebinde bekletmenin anlamı yok.
köye gide gele
Alıyorsan kullanacaksın.
Değil mi?
Tabii.
süreceğim.
Ben en kızarım öyle şey. Varsa e, bir şeyleri becermeye çalışacaksın.
Var var. Var var.
Ya
Yani ben ehliyet aldım cebime koydum diye bir şey yok.
Aynen.
yok annem, ben alayım istedim. Ee, ehliyet kursuna gideyim dedim. Hak edeyim alayım. O biliyor benim zekalı olduğumu. <laughs> Alacağımı görünce hayır orada dur dedi.
Benimki de bana de bana arabası ehliyet mi şey araba mı kullanacağım?
Önce izin vermiyor.
Hı.
Şimdi de kendi diyor ki
Sen kullanırsın, sen de kullanırsın.
Bir arada dedi
ben kullanıyorum biliyorum ehliyetim yok.
Hı. Hı.
Ben de dedim ki şimdiden sonra da ben sana ehliyet alırım dedim. Manyak mıyım?
bir iki sene sonra da zaten yaşım geçecek, hiç alamayacağım.
Aynen.
Zorlandı artık iyice, aynen.
Ama he, ya zorlansa da onun bir şeyi yok bacım. Alırsın yani, onda sıkıntı yok.
Alın alın da işte biraz
Tabii canım alır.
Yani bana ev başka, ben nereye gideceğim trafiğe çıkıp da ta İstanbul'lara mı gideceğim?
vallahi gideceğim bir bağa gideceğim bir şeye gideceğim işte.
Aynen öyle, sıkıntısız. Hastalandım mı bir has- hastaneye kendim gider, gelirsem Allah'a şükür edeceğim. Başka ben ne, ne olabilir?
Çok ince ve güzelmiş değil mi şey?
Hmm,
Hmm, çok güzelmiş.
Hı. İyi ki almışım.
<laughs>
Dağılıyordu artık pazar.
iyi yapmış.
Dedim ki ya alayım da koyayım boş ver.
Burnunun dibi de eskiden pazar bizim kapıdaydı ya şeyde o
Hı.
Evet.
Evet.
önceki.
Hı hı.
Evet. Böylecik. Ben yapıyorum. Elimde de sarıyorum. Şuraya sarma koy bacı.
Şunu hemen e, koyun bir şey dursun mu kızlar acık?
Sen bilirsin, ben karışmam. Kendin bilin.
Ev sahibinin işine karışılmaz.
He, acık bir şey dursun çay olana kadar.
Evet. Karışmam. Sen bilirsin.
Zaten e,
Kahvaltıyı zaten geç yaptım ben.
Vallahi ben de geç yaptım.
pişireyim de hazır dursun. Acıkınca yiyelim azıcık. Yufka da aldım. Tadına baktırmadan yollar mıyım ben sizi?
Vallahi benim bacım öyle. Ay, iyi güzelmiş. Evet değerli canlar. Böylecik yapıyoruz. Sohbet, muhabbet bol.
Evet.
Ay. Değerli canlar. Sevdiklerimizi de göstereyim şöyle yaptıklarımızı. Evet, burayı da kestik.
Evet.
Şurayı da azıcık daha yapacağız. Böyle bacımın ellerini çeksin.
Evet, evet.
Heh.
Çok fazla da doldurmuyorum bak böyle az.
Biz de öyle, ben de öyle, ben de öyle.
Çok da fazla doldurmadan.
Evet, şurada bıçağla e, ellerimizi çekiyoruz. Bir şey olmaz. Evet, kesiyoruz. E, arkadaşımızın birisi kesiyor.
Evet böyle çok güzel oldu, gördün mü?
Evet, harika oldu. Ellerine sağlık canım benim.
Hı hı.
Ha, şunları koy pişsin hemen.
Evet evet hemen.
Ha, öbürlerini de şey yapalım.
Evet.
Nedir? Ha, bunlar nasıl güzel sarılır mis gibi.
Yumuşacık oluyor ya, pişince çok güzel oluyor.
Evet.
İçini de pişirdim bilerek. Az.
Ha, biz şeye dizse hmm, iyi yapmışım.
Şey yapmadım içini.
Tatlı mı kıymetli mi?
Evet.
Ben e, tencereni ver de ben dizeyim.
Ben dizerim dur.
Hı, diz. Ben de göreyim. Ondan sonra sarmaya yeniden başlayayım. Oy oy. Evet. Heh. Şurayı alta koy.
Şunları alta koyacağım şöyle.
Heh. Şunları da koy.
Peki haşlarken tuz atmadın mı?
Damarla.
Attım.
Hı. Bir daha aklın olsun, limon da at.
Tuzsuz ama.
Limon öyle mi? Nasıl oluyor o zaman?
Eritmez.
Şey bunun arasına var ya, limon, eğer elma atarsan şey kokusu gelmiyor.
He, haşlarken değil mi?
Hı hı hı.
Hmm.
Haşlarken elmayı dörde beşe böl, at ver içine.
Ama kokusunu yerim onun, yer boş ver.
Daha çok şey gelir bana.
Yo olsun, hayır yani.
Ne şey kar,
Dışarıdan gelince koku gelmez. Sana bana için değil.
kara mancar pişiriyorlar, Allah etmesin yenmiyor. Ee, çok şey oluyor. Bizim ney var nasıl güzel mis gibi bu.
Evet. Oh.
Kara mancar diyorlar.
Hı hı.
Ama gerçekten tadı çok kötü geliyor bana. Hiç yiyemiyorum.
Hı.
Hmm.
Şöyle koyayım pişsin yeni.
Salçasını şeyini de koy.
Evet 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 evet.
Değil mi? Hı. Tıkır tıkır pişsin.
Aynen.
Fazla olursa o şişer biliyor musun?
He, biraz
Yeter bu.
Birazını al.
yeter.
Bu yeter ya.
Hı, yeter yeter.
Şişer mi?
Pişsin. Hı hı.
Evet pişsin.
Akşama da yenir.
He, sen bilirsin, ben bilmem.
Hı hı, yenir.
Eşim bilir, değil mi?
Güzel.
Aynen.